Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslanlar, Aralık ayına girdiğimizde bir yeni ayla adım attık bir Aralık'ta. Yay burcundaki bu yeni ay, alttaki o kraliyet yıldızı Antares'le olan etkisi, hayatlarda bir mücadele, belki işte dünya geneline yayılan da bir yıkım enerjisini barındırmakta. Şimdi sizin de bu oluşumlar yeni ay, e, Aslan'dan gelen danışanlardan da biliyorum. Genellikle sevgi, evlilikle ilgili sınavları oldu. Bu yeni ay yine beşinci evinizde, sevgiye dair. beşinci ev zaten sizin eviniz. Kendinizi sahnede göstereceğiniz alanlarla ilgili flört, sevgili bu konular ön plana çıkmış olabilir. Merkür de zaten beşinci evinizde. Flört, sevgili bu noktalar hareketlenmiş olabilir. E, yedinci ev zaten evlilik e, noktaları ve iş ortakları bu noktalarda tetiklenecek. Şimdi on beş Aralık'taki bu tamamlanma enerjisinde yine Yay ve İkizler aksındaki bu dolunay, bu noktalarla ilgili hayatınızda hangi noktalar varsa şu anki gündeminizde bunları Mars Retro, Merkür Retro bonuslu olarak hayatınıza getirecek. Her retro zaten hızlandırılmış şekilde her türlü iletişime dair sorununuzu çöz diye önünüze gelecek. E, bu dolunayda e, ay deklinasyon dışı olduğu için duygular ön planda olacak. Bunları iyi yönetmek önemli. Zaten Plüto Kova enerjisinde tüm burçları bir değişim adına tetikliyor. Sizin de bu yine e, Yay burcundaki etki Merkür beşinci evinizde ve on birinci evi etkileyecek. Yine sevgi ve flört ilişkileri, kendinizi sahnede göstermek istediğiniz alanlar ön planda olurken bazı arkadaşlık ilişkileri bitebilir ama Jüpiter ve o ayın on birinci evinizdeki etki biten arkadaşlıkların yerine daha güzel arkadaşlıklar. Biten arka, frekans değiştikçe çünkü o çevre de değişebilir. on birinci evde daha geniş toplulukların, sosyal toplulukların içine adım atabilirsiniz. E, Kuzey Ay düğümü dokuzuncu evinizde, yurt dışı bağlantılı konular, eğitimler, seyahatler bu dönem ön plana çıkabilir. Zaten Venüs yine yedinci evde, birçok aslanın gündemi evliliğe dair olacak ama Plüto ve şans noktası etkisi var. Bazı evlilikler, ortaklık yapıları bitebilir ama güzel bitebilir. Yani kazançlarınızı alarak, helalleşerek bazı evlilikler de yeniden başlayabilir. Şanslı evliliklere evrilebilir. Birçok evlilikte içinde yeniden dönüşüm enerjisi barındırarak yoluna devam edebilir. Ee, burada e, Pallas Oğlak'ta tüm iki bin yirmi dört geçmeden tüm hayata, planlarınıza dair hay-, hedeflerinizi çizmeniz ve bunları belirlemeniz çok önemli. Çünkü iki bin yirmi dört enerjisi bitmeden bu eylem ve planlarınızı devreye get-, getirmeniz lazım. Neden? Mars Retro burcunuzda.
E, Aslan Burcu'nda. E, burada yine lider olarak ön plana çıkaracaksınız. Tüm burçlar için aynı şey geçerli. Ve Merkür'le Mars'ın açısı şahane bir üçgen açıda. İkisi retro, okey, double olarak önünüze çıkan tüm sorunları çözün. iki bin yirmi dördü tamamlarken, iki bin yirmi beşe adım atarken bu Merkür ve Mars'ın arasındaki şahane etki kalıcı, güzel, şanslı başarıları hayatınıza getirecek ve Mars Aslan'da olduğu için de ekstra siz bu o, dürtüsel sistemin getirdiği herkesin kendi hayat planına dair retrolar önünüze sınavları getirecektir. Bakalım aslanlara dolunay enerjisi. Evet. Teklifler, evliliklere dair, ortaklıklara dair yeni başlangıçlar, yeni arkadaşlıklar ve belki aslanlar o enerjiyi, Mars enerjisini bir iki koldan yürütecekler. İki işe de girebilirler. Son kart. Evet, bazı evliliklerde Plüto evlilikleri bitirdi. Depresyona düşmeden önünüze bakın, ışığınızı parlatın. Evet, birçok aslana birçok alandan teklif var. Ortaklık, yurt dışı bağlantılı işler, eğitimler, Merkür anlaşmalar önünüze çıkaracak. Hayat planlarınıza göre alın, hedeflerinizi çizin ve adımlarınızı atın. Güzel bir iki bin yirmi beşte sizi bulsun.